Merhabalar, Londra'dan Sevgiler kanalına hoş geldiniz. Ben Fatma.
Ben Kürşat. Son günlerde kısaca videolarda değindiğimiz ILR'le ilgili gelen yoğun talep üzerine bu videoyu çekiyoruz. Bu video bir hukuki tavsiye niteliğinde değil, sadece bizim kendi görüşlerimizi ve çıkarımlarımızı paylaşıyoruz. Özellikle İngiltere'de uzun süre kalmayı isteyenlere, vatandaşlık yoluna devam etmek isteyenlerin izlemesi gereken bir video.
İngiltere'de havalar tıpkı göçmenlere yönelik politikalar gibi gitgide soğumaya başladı.
Evet.
Bugünlerde ne yazık ki. 20 Kasım 2025 tarihinde Earned Settlement yani kazanılmış yerleşim sistemi hakkında bir danışma metni de yayınlandı ve bu metinle birlikte halktan ve uzmanlardan göçmenlere yönelik politikalar hakkında görüş toplanıyor.
Bayağı soğuk.
Ve bu süreç 2026 Şubat ayına kadar devam edecek danışma süreci. 2026 Şubat ayında kapanacak.
Şimdi bu danışma süreciyle ilgili olarak daha önce hükümet bunu peyderpey televizyonlarda olsun, sosyal medyada olsun, İçişleri Bakanı Şabana Mahmut birçok açıklamalarda bulundu. Şimdi bu Earned Settlement artık resmi bir şekilde yayınlandı. Bu aslında bir yol haritası. Yani hükümet diyor ki ben şunları şunları yapacağım. Ben bunları yapmak istiyorum. Danışma süreci açıldı. Siz de işte veya bu işin tarafları da buna katkı sağlayıp görüşlerini beyan edebilirler. Daha sonra da bu yasalaşma süreci başlayacak. İşte mecliste görüşülecek. Sanırım Şubat ayında olacak o da. Şubat ayına kadar böyle bir süreç devam edip Şubat ayında da yasalaşma süreci başlayacak. Tahminimize göre de Mart olur, Nisan olur. Yani o süre zarfında da yasalaşır diye bekliyoruz. Ama hükümetin attığı ciddi bir adım var. Artık bu göçmen kısmını engelleyecek. Yani göçmen olarak gelen insanların burada kısa vadede hemen hızlıca ILR alıp vatandaş olup tüm sosyal haklardan faydalanmasını istemiyorlar artık.
Yani evet, aslında şunu demek istiyorlar değil mi?
Çünkü ciddi sorun yaratıyor, değil mi?
Burada yerleşim bir hak değil, artık kazanılması gereken bir ayrıcalıktır demek istiyorlar.
Aynen onu diyor. Onu zaten evet Şabana Mahmut aynı bu şekilde zaten açıkladı.
Kısacası evet.
Yani bu bir hak değil. Siz bunu kazanmanız gerekiyor dediler. Çünkü genelde şöyle oluyor. İnsanlar ILR'leri aldıktan hemen sonra burada sosyal yardımlara başvuruyorlar. Hemen devlet yardımlarına başvuruyorlar. Evi olmayan ev istiyor. Çocuk çoluklu olanlar yardım istiyor. Tamamen devletten geçinme politikası var. Bundan dolayı da devlet bu şekilde devletin bütçesini bu şekilde harcamak istemiyor aslında.
Evet,
Gayet de makul bir beklenti yani bence.
şimdi biz de aslına bakarsanız bu Earned Settlement adlı belgeyi inceledik. Bununla ilgili ayrıntılara burada değineceğiz ve sonunda da videomuzun sonunda da bu sürece biz nasıl dahil olabiliriz? Yani bununla ilgili de yol haritasını sizinle paylaşacağız. Böylece Bizim hakkımızda, bizim gibi göçmen olup buraya gelip yerleşmek için uzun süreli oturum, kalıcı oturum ve çalışma haklarını elde edebilmek için verdiğimiz bu savaşla ilgili biz de söz sahibi olalım diye ne yapmamız gerekiyor? Bununla ilgili yol haritasını da bu videonun sonunda paylaşacağız. O yüzden lütfen sonuna kadar izlemeye çalışırsanız çok mutlu oluruz.
Evet. Peki bu kavramlardan biraz bahsedelim.
Çok önemli. Olur. Dediğimiz gibi artık bundan sonra şunu diyorlar. Sadece burada geçirdiğin süre önemli değil.
Hı hı.
Bununla ilgili diyor ki sadece bu süre önemli değil. Karakter önemli, entegrasyon önemli, katkı önemli ve ikamet önemli diyor. Bununla ilgili bu dört başlığı da açmak istersek karakter derken suç kaydı var mı yok mu, burada kaldığı süre içerisinde göçmenlik ihlallerinde bulunmuş mu, kamu yararına ters bir durum yapmış mı yapmamış mı, bundan bahsediyor.
Hı hı. Evet.
Entegrasyon derken de İngilizce seviyesi nasıl, Life in the UK testi, topluma ne kadar entegre oldu gibi başlıkları da değerlendireceğim bundan sonraki süreçte diyor.
Evet.
Onun haricinde katkı, yani ne kadar vergi ödüyor, kamu hizmetinde çalıştı mı, ekonomiye katkısı oldu mu olmadı mı, bunları da değerlendireceğini söylüyor.
Evet.
Ayrıca ikamet, kaç yıldır yasal ve kesintisiz oturumu var ama artık bu tek başına hepsi yeterli değil. Bunların tamamını sağlaması gerekiyor. Bu dört başlık altında birleştirebiliriz genel tabloyu.
Evet. Peki önce iyi gibi görünen kısmı söyleyelim, değil mi? Bazı grupları kapsamıyor şu anda.
Evet.
Bunlar neler? Bunlar evet.
Avrupa Birliği vatandaşlarıyla buraya gelenler, onları kapsamayacak. Windrush şeklinde buraya gelenler.
Evet.
Şu anda mevcut durumda, yani bu kanun yürürlüğe girdiğinde mevcut ILR'leri almış kişileri de kapsamayacak.
ILR almış kişiler. Almış.
Çocuk esirgeme sistemindeki bazı çocuklar, care leaves olanlar, bunların hepsi ayrı bir başlık altında, onları kapsamayacak ya da farklı şekillerde kapsayacak diyebiliriz.
Yani henüz ILR almamış olan mevcut göçmenlerin tamamı bu sisteme dahil edilebiliyor, değil mi?
Evet.
Yani ILR'i bu kanunu yürürlüğe girdiğinde eğer ILR'iniz onayı gelmediyse, ILR'inizi almadıysanız, ILR'le ilgili size Home Office'ten herhangi bir onay e-mail'i gelmediyse bu kanundan etkilenebilirsiniz yani.
Etkilenebilirsiniz.
Kesinlikle etkilenebilirsiniz.
Ama tabii bununla ilgili söylediğimiz gibi bu videonun sonunda süreçle ilgili sorularla ilgili bir kısım var.
Evet.
Onunla ilgili ayrıntıları paylaşacağız. Orada bizler de fikrimizi belirtebiliriz. Yani şu an mevcutta olup da devam eden süreçtekileri kapsamasın da diyebiliriz ve bu ne kadar tutulursa.
Ne diyebilirsin? Ama tabii hükümet açıkça Diyor ki ben diyor bunların hepsini kapsam içine alacağım diyor. Yani bu metinde bunu söylüyor aslında. Diyor ki ben şu an bugün ülkede olan ve henüz ILR'ini almamış herkes bu yeni sisteme geçsin istiyor onlar. Yani zaten siz 3-4 yıldır buradasınız veya 5. yıldasınız. Bu süreyi doldurmaya çalışıyorsunuz. Arkasından başvuracaksınız. Ya da başvurdunuz, bekliyorsunuz. Halen alamadınız ILR'iniz, onayı gelmedi. Sizi de kapsayacak. Yani burada aslında geriye dönük bir kural işletmeleri işletmek istiyorlar yani. Hükümet bunu istiyor aslında. Bu metinde bunlar belirtiliyor.
Peki bunu yapabilir mi?
Yani yapabilirler.
Normalde
Eskiden de yaptılar. Şimdi de yaparlar yani.
Tabii. Yani normalde birçok kişi şey diyor, hiçbir kanun geriye yönelik işletilemez diyor ama ne yazık ki böyle değil. Daha önce 2019'da önce 4 yılda aslında ILR'leri alabiliyorlarmış insanlar, başvurabiliyormuş.
Böyle değil. Tabii. 5 yıla çıkart.
2019'da çıkan kanunla 5 yıla bunu uzatmışlar ve geriye yönelik de bunu işletmişler ne yazık ki. Yani öyle bir sistemleri yok. İsterlerse bunu geriye yönelik de uygulayabilirler.
Aynen öyle.
Çünkü kazanılmış hak olarak görmüyorlar ILR'leri. Kazanılması gereken bir ayrıcalık olarak görüyorlar.
Aynen öyle.
Peki o zaman şimdi şöyle diyelim, bu yeni modelle ilgili süreleri konuşalım istersen.
Tamam, yerleşim sürelerini.
Kimleri kapsıyor, yerleşim süreleri nelerdir? Onlardan bahsedebilir miyiz?
Tabii onlardan bahsedelim. Şu andaki 5 yıllık süre 10 yıla çıkıyor arkadaşlar. 10 yıl baz bir süre. Yani ILR'ı almak için bekleme süresi 10 yıl. Burada şimdi artılar ve eksiler var. Şöyle ifade edeyim. 10 yıllık süre baz, ekleme yapılan, sizin bir nedeninizden dolayı ekleme yapılan mesela 5 yıl, 10 yıl ekleniyor. Artı 10, artı 5 diyelim. Yıldan çıkarmalar var. 3 yıl, 5 yıl gibi veya 7 yıl gibi böyle süreler var. Şimdi eklemelerden bahsedelim. Baz süre 10 yıl dedik. 10 yıl süreye eklemeler şunlar. Mülteciler mesela. Atıyorum siz mülteci olarak buraya geldiniz. Bunlar direkt artı 10 yıl ekleniyor. Yani 20 yıldan başlıyor bunlar.
Bu çok yüksek.
Bu çok yüksek, evet. Bunların yani ILR'e geçme süreci 20 yıl. Ondan sonra düşük meslek grupları var. İşte hasta bakıcılar. Bunlara artı 5 yıl ekleniyor. Yani 15 yıl. ILR bekleme süresi oluyor. Ondan sonra hükümet diyor ki işte düşük ücretli işlerde çalışan ve çok sayıda dependent getiren gruplar uzun vadede kamuya daha fazla maliyet olduğu için bunlar diyor 10 yıl değil de artı 5 15 yılda diyor ILR'e ulaşabilsin diyor. Değil mi Fatma?
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun. Ne yazık ki
Yani daha uzun zor bir süreç hale getiriyor.
daha uzun süreç bekleyecek.
Herkes için zorunlu askeri şartlar var. İşte minimum şartlar, uygunluk, ciddi suç kaydın olmayacak kesinlikle. Devlete herhangi bir borcun olmayacak. İşte NHS borcun, vergi borcun, ödenmemiş para cezaların, göçmenlik borçların olmayacak. Entegre olmuş olacaksın. Entegre olmak demek şu demek, yani bu ülkenin dilini İngilizceyi konuşuyor olman gerekiyor.
B2 seviyesinde istiyorlar. Önceden bu B1 seviyesindeydi. Şimdi B2 seviyesinde istiyorlar. Life in UK sınavı vardı. Life in UK sınavını geçeceksin. Eskiden de vardı. Şimdi de var. Life in. Belki içeriğini belki değiştirebilirler.
Hı hı.
Onu bilmiyoruz. Katkı sağlamak. Katkı sağlamak da işte devlete aslında vergi ödemek yani kısacası. Vergi belli. Senin hayat şartlarını sağlayabileceğin vergi. Herkesin hayat şartlarını sağlayabileceği tutarlar da farklı. Mesela tek kişi gelen farklı, iki kişi karı koca olan farklı, ne bileyim iki tane çocuğu olanla bir çocuğu, üç çocuğu olan farklı.
Tabii.
Herkesin maliyetleri farklı. O maliyetini herkesin sana bağımlı olan, yani sana dependent olarak daha doğrusu gelen herkesin o şartlarını taşıman gerekiyor.
Yani kişi başı
Şu anda minimum bu 12.570. Aslında bu şey yani 12.570 en düşük aşağı taraf.
12.570 ve üzeri. En düşük, yani bir kişinin minimum ihtiyaçları.
Evet, aslında böyle bir rakam yok yani. Bu Londra için mesela minimum 35-40 bin pound yani bence.
Yani şu an bir oda bile kiralamaya kalksan 700-800'den aşağıya bir oda bulamayacağını düşünecek olursan.
Tabii minimum 3000 pound yani. Minimum 3000 pound desen zaten 36 bin pound yapar arkadaşlar. Londra şartlarında bu yani. Yani bu rakamdan aşağı geçinmeniz burada mümkün değil yani.
Tamam, şimdi hep böyle olumsuz şeylerden bahsettik.
Evet.
İşte mülteciler için 20 yıl, işte bazı gruplar için 15 yıla çıkıyor falan dedik.
Hı hı.
Peki bu süreyi kısaltan durumlar nelerdir?
Süreyi kısaltan durumlar, İngilizce seviyeniz iyiyse, mesela C1 seviyesindeyse 1 yıl düşüyor. Mesela 10 yıl 9'a düşüyor.
Çok iyi.
İşte son 3 yılda yıllık 50.270 pound'un üzerinde bir gelir elde ettiyseniz bu da düşüyor.
5 yıl.
5 yıla düşüyor. Eksi 5 oluyor pardon. 5 yıla düşmüyor. Yani 5 yıl düşüyor.
Eksi 5 yıl.
Yani 10 yıldan 5'i çıkarıyorsunuz. 5 yıla düşmüş oluyor.
Evet.
Ya da çok zenginsiniz, işte çok fazla gelir beyan ediyorsunuz, çok fazla bir kazancınız var. Bu 125.140 pound. Bunu ve bunun üzerinde gelir elde ediyorsanız da eksi 7 yıl, yani 3 yılda ILR'e ulaşabiliyorsunuz.
Çok güzel.
Tabii 125.140 da bayağı da bir vergi ödersin yani.
<laughs> Bayağı güzel. <laughs> İşte ne diyor?
En az 50-60 bin pound da vergisi çıkar onun.
Sen bu ülkeye ne kadar katkı sağlarsan ben de senin önünü o kadar açarım diyor aslına bakarsan.
Tabii. Burada şu demek değil, bak şunu da karıştırmayın. Bunların hepsini sağladınız. İşte hemen size ILR'leri verecekler. Böyle değil. Hangisi en yüksekse o uygulanıyor. Atıyorum siz son 3 yılda 50.270 gelir elde ettiniz. Hem de İngilizce seviyeniz C1. Size 5 yıl sadece etkisi olacak. Yani 5 yıla düşmüş olacak. Veya 125.140 pound üzerinden gelir elde ettiniz. Eksi 7, 3 yıl değil, 3 yıl eksi bir şey değil yani. Onlar toplanmıyor.
Evet.
Sadece en yüksek olan geçerli.
Bunun haricinde bir de kamu hizmetinde bulunanlar için galiba bir indirim söz konusu.
Tabii kamu hizmeti NHS'de, okulda çalışan veya işte polislikte falan bilmem başka yerlerde çalışanlar için, kamu hizmetinde bulunanlar için de eksi 5 yani 10 Eksi 5, 5 yılda siz ILR'a ulaşabiliyorsunuz. Eğer düzenli gönüllü olarak çalışıyorsanız bir yerde eksi 3 veya eksi 5 arasında bir şey oluyor. Onda da süreç kısalmış oluyor. Yani 7 yılda veya 5 yılda sonuçlanmış oluyor. Yani baştan söylediğimiz gibi bazı şeyler 10 yıl, bazı yıl, bazı kötü yapılan şeyler toplanıyor, iyi olan şeyler çıkarılıyor.
Evet. Mesela arttıran şeylerden bir tanesi de devletten yardım almak, değil mi?
Böyle bir sistem geliştirmişler. Tabii.
Yani 12 aya kadar yardım alanların süresi ne kadar oluyordu? 5 yıl arttırıyor.
5 yıl. 5 yıl.
12 aydan fazla süre alanlar için de 10 yıl süre, ekstra süre.
Fazla olanlar 10 yıl arttırıyor. Yani 15 yıl oluyor, öbürü de 20 yıl oluyor. <laughs> Çok yüksek.
Aynen öyle. Yani yardım almamak bu anlamda çok önemli. Çünkü devlet artık ben yük istemiyorum kendime diyor.
Aynen öyle.
Peki bunun haricinde diyelim ben Britanya vatandaşıyla evlenerek buraya geldim. Bu durum beni nasıl etkiliyor?
Normal 5 yıl devam ediyorsunuz.
Yine aynı süreç bir öncekindeki gibi devam ediyor.
Evet.
5 yılda başvurabiliyoruz.
Orada onlar öncelikli, onların sisteminde bir değişiklik yapmamışlar. Yani eş üzerinden geliyorsa, eş İngiliz vatandaşıysa onlar 5 yıl olarak devam ediyor. Ya da işte bunların Hong Kong'la yaptığı özel anlaşma var. Hong Kong'dan gelenler var. Onlarda da mesela 5 yıl devam ediyor. İşte Ukrayna'da gelenleri bunlar kendileri çağırdığı için Ukrayna'dan gelenler de 5 yılda ILR'e ulaşabiliyoruz. Onların süreçlerinde bir değişiklik yok. Bizim gibi Ankara anlaşmalılar olsun, Skilled Worker vize ile gelenler olsun. Bunları etkileyecek bu durum. Yani onların ILR'e ulaşmasını zorlaştırıyorlar aslında. Diğeri de Global Talent. Bunlar da etkilenmiyor.
Aslında onlar 3 yılda alabiliyorlar. Eksi 7 yıl <clears throat> şeklinde.
Evet. 3 yılda alabiliyorlar. Aynen öyle. Süreyi uzatan cezalardan da bahsettik.
Evet.
Kaçak gelenler var mesela. Başka süreyi uzatan durumlar da var. Mesela kaçak geldi adam buraya.
Hı hı.
Ya da pardon kaçak girişle geldi. Tamam, bunlar 20 yıl. Ya da evet, artı 20 yıl ekstra.
Artı 20 yıl ek süre.
Yani 10 artı 20 yıl. 30'a çıkıyor yani.
Aynen öyle.
<laughs> 30 yıla çıkıyor yani.
Of. <laughs>
Ya da adam buraya turist vizesiyle geldi. Ondan sonra burada gelip iltica etti, kaldı.
İltica etmek.
Onlar da artı 20 yıl.
Artı 20 yıl.
30 yıl onlarda da.
İster botla gel, ister vizeyle gelip buraya iltica etmeye kalk, artı 20 yıl.
İster. Yani artı 20 yıl dediğimiz şu arkadaşlar. 10 yıl baz artı 20 yıl, 30 yılda sizin ILR alabilirsiniz.
10 yıl artı 20 yıl.
Eğer buraya normal turist vizesiyle geldiniz, sonra ben şöyleydi, böyleydi, ülkemde şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar, ben buraya iltica edeceğim dediğiniz zaman sizin şeyiniz 30 yılla başlıyor ILR süreciniz. Ya da vize bittikten sonra 6 aydan fazla burada kaldınız, İngiltere'de kaldınız. Vizeniz bittiği halde İngiltere'de kalmaya devam ettiniz. Sizin de artı 20 yıl. 30 yıl ILR süreciniz. Şimdi Başka değineceğimiz konular. İndirim ceza çakışınca dediğimiz gibi en yüksek hangisi ise o baz alınıyor. Cezaları yani ekliyorsunuz. Önce cezayı ekliyorlar. Atıyorum geldim buraya, ceza yedin, tamam mı? Ya da bir suça işledin. Biriyle kavga ettin, bir şey oldu, bir suç oldu. Ne olacak sana? Artı 5 yıl etkileyecek, değil mi? Ama İngilizce seviyen çok iyi. C1 seviyesinde. Eksi 1 yıl ne oldu? 10 artı 5, 15. Eksi 1, 14 yıl. Böyle bir hesapları var yani. Devam. Böyle bir hesap yapıyorlar aslında.
Tabii ki yine de tekrar belirtmek istiyoruz.
Bunlar herkes...
Bunlar sadece şu an tartışılıyor. Yani yürürlüğe girmiş bir kanun yok bununla ilgili.
Evet.
Tartışma devam ediyor.
Aynen.
Muhtemelen en erken Mart, Nisan gibi bunun yayınlanma ihtimali düşünülüyor.
Tabii tabii. Yani Şubat'ta bitiyor işte. Şubat'ta bittikten sonra görüşler kanunlaşma süreci olur. 1-2 ayda da sonuçlanır diye bekliyorum.
Değerlendirilip, evet.
Yani ondan sonra bir fazla uzayacağını zannetmiyorum.
Peki eş, yetişkin dependent olarak gelenlerle ilgili bu kanunla ilgili bu çalışmada herhangi bir şey değinmişler mi?
Başka hangi konular var? Onlar da aynı kendi statülerine tabiler, değil mi?
Bu yeni sistemde eş partner için ayrı bir earned settlement hesabının yapılması konuşuluyor aslına bakarsan. Ana başvuran 10 yılda ILR'ı alıyor. Eş İngilizcesi daha düşük, geliri yoksa süresi daha uzun olabilir. Ya da tam tersi eşi çalışıyorsa daha da kısalabilir bu süre.
Evet. Tamam işte şeyde dediğimiz gibi şu.
Aslında bu şekilde düşünüyorum.
Herkesin durumu farklı değerlendirilecek.
Aynen öyle.
O demek yani. Atıyorum sen dependent olarak geldin, eşinden üzerinden faydalanıyorsun. Senin İngilizce seviyen C1 seviyesinde, iyi bir seviyedesin. İşte ya da hastaneye girdin, hastanede NHS'te çalışıyorsun veya işte kamuda çalışıyorsun. Senin durumun daha hızlı ilerleyecek tabii ki.
Hayır. Kritik nokta işte burada yanıldığın nokta şu. Kritik nokta diyor ki ana başvuran yerleşemiyorsa dependent da kendi başına ILR alamıyor.
Ne?
Bunu
O zaman hiçbir anlamı yok.
evet, bu konuyla ilgili kanunda herhangi bir kuralda değişiklik söz konusu değil. Yani ana başvuran ILR alamazsa dependent tek başına alamıyor.
Onun o zaman özel durumun değerlendirmesinin hiçbir faydası yok.
18 yaş altı çocuklar için de bir pencere tutmak istiyorlar.
Ne penceresi?
Yani anne babayla birlikte yerleşebilecekleri bir yaş aralığı olacak. Fakat 18'e gelince bu gençler kendi earned settlement yoluna nasıl gidecekler, ne zaman gidecekler, kendi gelir şartlarını devreye girecek mi sorusu hala tartışılıyor. Bu konu henüz açıkta. İyi haber de şu, İngiltere'de doğup büyümüş, statüsü sonradan fark edilen çocuk, adult gibi gruplar için mevcut koruyucu mekanizmaları devam ettirme niyetindeler. Yani çocuklara özel daha yumuşak kurallar kalmaya devam edecek.
Zaten çocuk 18 yaşından küçükse ana babasından bir tanesi aldıysa hemen çocuğa da veriyorlar zaten. ILR'ini veya vatandaşlığını. O süreçte bir değişiklik olacağını zannetmiyorum ben.
Evet. Peki kırılgan gruplar ve silahlı kuvvetlerle ilgili bir konuyu da değinilmiş. Bunu sen açıklamak ister misin?
Onu bilmiyorum, sen söyle.
Tamam.
Bazı özel gruplar için şu an hızlı ve özel yerleşim rotaları sunulmuş. Mesela aile içi şiddet mağdurları, eşi vefat etmiş olanlar, uzun süreli bakıma muhtaç İngiltere'de akrabaya bağımlı yetişkinler, çocukken statüsüz büyümüş gençler, bazı resettlement grupları daha hızlı yerleşim süreci elde edebilecekler. Yani kısacası bu yeni tasarıda bu rotaları aynen koruyalım mı yoksa kısmen earned settlement mı bağlayalım? Bunların hepsini işte tartışmaya açmış durumdalar. Peki bu yeni tasarıda ILR sonrası vatandaşlığa geçiş süreciyle ilgili herhangi bir şey var mı?
Yani onunla ilgili herhangi bir şey yok ama değiştireceğiz diye bir görüş beyan etmişler.
Ancak bunu daha sonra, yani bu iş tamamlandıktan sonra, ILR'le ilgili geçiş süreci tamamlandıktan sonra muhtemelen ayrıca tartışılacak.
Ayrı bir kanunla yapmaları gerekiyor. Evet. Ayrı bir kanun yazmaları gerektiği için onunla ilgili herhangi bir şu anda bir öngörüleri yok. Onunla ilgili ayrı bir kanun çıkarmaları gerekiyor çünkü. Daha önceden bazı değişiklikler yapılmıştı biliyorsunuz. Skilled Worker vizede asgari maaş eşiği 38.700'e çıkarıldı. Onlar da işte İngilizce seviyesi yükseltildi.
Hı hı.
Yeni başvurulara kapandı bazı rotalar. Meslekler azaltıldı biliyorsun.
Evet, birçok meslek
Eskiden garsonlar, işte aşçıları, ondan sonra berberleri falan getirebiliyordun.
sponsor vizelerden falan çıkarıldı.
Şimdi öyle bir şey getirmek yok yani. Daha böyle üst düzey mühendistir, doktordur. Onları getirebiliyorsun, değil mi? Onlar gelebiliyor.
Evet.
Care student rotalarına dependent getirmek zorlaştırdı. Yani adam ailesini getirmesi çok zor.
Evet. Evet, yani buraya eğitim için geldin ya da işte bir takım şeyler için evet, artık bu tarz şeyler zorlaşacak.
Aynen, eğitim için geldim buraya, aileni de getirme şeyi zor. Çok zor yani. Onun dışında göçmenlik sistemi katı bir şekilde sıkılaşıyor.
Aynen öyle. Benefit kullanımını oldukça sınırlıyorlar. Eş ve çocukların yerleşimi artık otomatik değil, ayrı ayrı yapılacak ve değerlendirilecek.
Evet. Aynen. Yani bu planda artık ILR süresi kesinlikle bence uzayacak yani. Bu artık 10 yıl mı olur?
Aynen öyle.
Artık ne olur?
Hatta ILR
O artıları eksileri ne olur? Onları artık Allah bilir. <laughs> Onun kısmını biliyoruz ama kesin bence uzayacak yani.
artı ILR'leri alsan bile benefite başvurmakla ilgili bir takım kısıtlamalar getirecekler.
Kısıtlamalar gelebilir.
Birçok benefite muhtemelen ILR'le başvuramayacaksın.
Evet, o kısıtlamaları getirebilirler. O da olabilir. Yani illa bir şey yapacaklar yani. Onu alamazlarsa öbür hamleyi yapacaklar. O hamleyi alamazlarsa öbür hamleyi zorlayacaklar yani kesin sonuna kadar. Çünkü para yok. Yani hükümette para yok şu anda. Sözde geldiler mesela, İşçi Partisi geldi. İşte yok vergileri azaltacağım, ekonomiyi rahatlatacağım, onu yapacağım.
Herkes işte işe girecek, ekonomi refaha ulaşacak falan filan dediler. Hiçbir şey, hiçbirini yapamadık. Alakası yok. Üçüncü ayında hemen bütçeyi değiştirdi bu adamlar. O yüzden
Evet, siyasete girmesek yine de iyi olur sanki.
yani yapabileceklerini hiç zannetmiyorum yani.
<laughs>
Mutlaka bunu 10 yıla çıkartacaklar bence. <laughs>
Evet, doğru. Peki gelelim en önemli kısma. Biz bu süreçte ne yapabiliriz? Bizim elimizde hangi resmi yollar var? Bu Earned Settlement formu var. Bu formla birlikte işte gidip online olarak bu danışma sürecine dahil olabiliriz mesela. Bunun için GovUK'de arama kısmına Earned Settlement Consultation yazdığımızda A Fairer Pathway to Settlement sayfasına giriyoruz. Sonra Respond Online, Respond to this Consultation butonuna tıklıyoruz. Son tarih 12 Şubat 2026, 23.59'a kadar bunu yapmamız gerekiyor. Bu formda soruyor bize. Birey misin, işveren misin, STK mısın, hangi sektörde, hangi bölgede yaşıyorsun? Earned Settlement modelini ne kadar adil buluyorsun? Contribution, Residence, Dependents veya özel gruplar hakkında ne düşünüyorsun gibi sorular var. Hem işaretleme hem de yazılı yorum istiyorlar. Buradaki en önemli kritik nokta da şu. There shouldn't be transitional arrangement.
Arrangement.
Kritik soru şu. There shouldn't be transitional arrangement diye bir kısım var. Bu formda kafayı karıştıran en önemli kısım bu. Burada bize diyor ki geçiş düzenlemeleri olmamalıdır.
Evet, there should not diyor orada. Not'ı görmeyi unutmayın.
Eğer sen diyorsan hayır, geçiş süreci olmalı, yani geçiş süreci olmalı, mevcut rotadakiler korunmalı, kurallar geriye dönük uygulanmamalı. Yani biz olmamalı değil, hayır, geçiş süreci olmalıyı işaretlemeliyiz.
Evet.
Geçiş süreci işte bu süreçte şu an mevcuttaki kişilere bir şekilde korunmalı ve onlara bir kademeli bir geçiş uygulanmalı tarzı bir şey olabilir.
Yani bu soru geldiği zaman arkadaşlar, there should not be transition arrangements. Bu geldiği zaman disagree veya strongly disagree diyeceksiniz. Yani katılmıyorum, kesinlikle katılmıyorum. Bunu işaretlemeniz gerekiyor.
Evet, kesinlikle disagree diyeceğiz. Yani biz onu katılmıyoruz. Kesinlikle bu geçiş süreci olmalı.
Geçiş süreci olmalı. Ya bence de zaten olmalı geçiş süreci.
Mevcutlar korunmalı.
Yani burada işte bir yıl, 2 yıl bir geçiş süreci olmalı.
Evet.
Yani en azından şu geriden gelenler bir temizlenmeli yani.
Aynen öyle. Peki bunun haricinde başka neler yapabiliriz? Ayrıca parlamentonun Home Affairs Komitesi'ne bir görüş bildirebiliriz. Aşağıda bir linkini koyacağım. O linke girip oradan bir yazılı görüş, kendimiz bu görüşümüzü, bu konuyla ilgili görüşümüzü bir yazıya döküp onları bu linkten Oraya, parlamentoya bu görüşümüzü bildirebiliriz. Bir PDF veya Word belgesi halinde yazabiliriz görüşlerimizi. İşte bu kim, ben kimim, kaç yıldır İngiltere'de yaşıyorum, hangi rotadayım, aile durumum ne, reform hayatımı, işimi, ailemi nasıl etkileyecek, ek maliyetler, mental yük ve belirsizlikleri beni nasıl etkileyecek, geriye dönük uygulamanın adaletsizliği, uzun vadeli iş gücü planlaması açısından sonuçları gibi konuları bir Word ya da PDF belgesine döküp bu aşağıda ekleyeceğim linkle birlikte gönderebilirsiniz. Onun haricinde kendi bölgemizin milletvekillerine de bu konuyla ilgili mail atılabilir.
Mail atılabilir.
Maillerimizi atıp onların bu konuyu mecliste görüşmesini talep edebiliriz. Bunlarla ilgili ayrıntıları açıklamalarda yazacağız. Ayrıca bu tarz konularla ilgili muhtemelen STK'lar, sendikalar, kampanyalar düzenleyecekler. Bu tarz şeyleri takip edebiliriz.
Tabii katılabiliriz.
Evet, katılabiliriz.
Ya benim şu anda bu son söz olarak şunu söyleyebilirim. Şu anda bu süreci tamamlamış olan arkadaşlar varsa hiç vakit kaybetmeden gerekli şartları sağlıyorlarsa, işte gerekli şartlar ne? B1 seviyede İngilizce yeterliliğini kanıtlayan sınav sonucu sınava giriyorsun. Onunla ilgili bir sertifika alıyorsun.
Evet.
Life in the UK sınavına giriyorsun. Oradan bir sertifika alıyorsun. Eğer bu şartları sağlıyorlarsa vakit kaybetmeden ne yapıp ne edip, bu çünkü maliyetli bir iş yani sonuç olarak genelde 3000 3500 bir para ödeniyor.
3500 civarında bir para ödüyoruz kişi başı.
Yani bu paranız olmasa bile bir yerden bulup buluşturup veya gerekirse kredi çekip hemen başvurunuzu yapıp bu sürece dahil olmanız lazım bence.
Kredi çekip gerekirse.
Yani benim şahsi görüşüm. Çünkü bu artık bu yola girdi. Bu eninde sonunda Şubat olmasa, Mart olmasa işte Nisan'da belki Mayıs'ta çıkacak yani bu.
Öyle görünüyor. Onun haricinde ben kısaca şunu aslında değinmek istiyorum. Sen sınavlardan bahsedince B1 sınavı. Şimdi herkesin gözü çok korkuyor B1 sınavıyla ilgili. Ona girerken bir topik seçiyorsunuz ve bu topikle ilgili 5 ana maddeyi belirliyorsunuz konuşabileceğiniz.
Evet.
Aslında çok zor bir sınav değil. Yani yaklaşık toplamda 10 dakika sürüyor. İşte bir topiği kendiniz seçiyorsunuz. Bir tane de rastgele bir konudan size birkaç tane soru geliyor. Çok zor değil. YouTube'da bununla ilgili örnek birçok video var.
Birçok çok video var.
Yani genellikle şundan bahsedebilirim. En kolay topik bence aile. Biz aileden girmiştik. İşte ailemizde kimler var, kimler ne yapıyor, özel günlerimizde neler yapıyoruz.
Tabii.
İşte bunun gibi konuları çıkartıp onunla ilgili hiçbir şey olmadı. ChatGPT diye bir şey var. Benim topiğim aile, başlıklarım bana birkaç tane başlık öner, 5 tane başlık öner. Baktım beğendiğim başlıklar var. Şu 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 başlıklarla ilgili bana gelebilecek sorular nelerdir?
Kendine göre uyarla.
Ben bunlara nasıl cevap verebilirim?
Oturup kendimize göre uyarlatıp bunları güzel bir şekilde ezberleyip girdiğimiz takdirde geçmememiz mümkün değil.
Tabii.
Ayrıca Life in the UK sınavı çok daha da kolay. Bir aşağıya linkini ekleyeceğim.
Tamam, ekle.
Bir sayfa var. O sayfadaki 17 tane exam'a çalışın, bütün sorularını en azından her bir sınavda o 17 sınavın her birinde geçer notu almayı başardığınızda, ki buna bir hafta çalışsanız ezberleyebilirsiniz.
Ezberleyin.
Çünkü aynı soruları göre göre artık gözleriniz alışıyor. Ha evet, bunun cevabı buydu diyorsunuz.
Evet.
Çok rahat o 17 exam'e çalışırsanız geçmemeniz imkansız.
Yani mutlaka geçersiniz. Evet.
Özetle bugün anlatacaklarımız bu şekilde. Umarım hepimiz için bu en iyi şekilde sonuçlanır.
Evet.
Umarım bu süreç şu an mevcutta burada olanları kapsamaz. Biz tabii bu süreci yakından takip ediyoruz. Bunun gibi Londra ile ilgili, İngiltere ile ilgili, günlük yaşam vesaire gibi tüm konuları takip ediyoruz.
Hı hı.
Siz de bu tarz konulardan bilgi almak istiyorsanız, haber almak istiyorsanız bize abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, aklınıza takılan sorular varsa lütfen yorumlara yazmayı, çünkü biz genellikle zaman, yani elimizden geldiğince hızlı bir şekilde hepsine yanıt vermeye gayret ediyoruz.
Evet.
Beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Bunlar bizi teşvik ediyor, daha da hoşumuza gidiyor ve daha çok yapmak istiyoruz o zaman.
Aynen. Londra'dan sevgilerle.
Sevgiler. <laughs> Hoşça kalın.
Hoşça kalın.